Herkese merhabalar, ben Burak Selim Senyurt. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde hatırlarsanız dükkana geri dönmüştük ve Photo Controller sınıfımızı Web A P I tarafında ilerlemeye devam etmiştik. Photo Controller sınıfında da aslında upload fonksiyonunu ele aldık. Upload fonksiyonu bizim için kritik ve önemli. Sonuç itibariyle kullanıcılarımız beğendikleri deniz fenerleri önünde veya işte bir şekilde fotoğraf çekiyorlar ve bunları sisteme yüklüyorlar. Bunu da iki adımda gerçekleştiriyoruz. Fotoğrafların kendisi aslında işte şu anki sistemimizde, düzeneğimizde, lokal ortamımızdaki MinIO storage'a yazıyorum. Ama bu mesela üretime çıktığı zaman veya işte e, dağıtıldığı zaman, deploy edildiği zaman belki de Amazon S üç storage'lara kaydedecek ya da işte Google Cloud platformunda bir yere kaydedecek. Dolayısıyla dosya kaydetme operasyonu aslında bir dış servise çıkarak bu servis üzerinden ilgili stream içeriğinin kaydedilmesi anlamına geliyor. Bir diğer adımımız bu süreç içerisinde fotoğrafla ilişkili metadata bilgilerinin kaydedilmesi. Yani bu da bizim aslında şu anda PostgreSQL database üzerinde gerçekleştirdiğimiz bir yazma operasyonundan ibaret. Şimdi burada önümüze güzel bir challenge aslında çıkartıyoruz ve bundan sonraki birkaç bölümde de bu challenge bizi başka noktalara götürecek ve birçok şey öğretecek diye düşünüyorum. Yani değişik tecrübeler kazanacağız diyebilirim. Şimdi iki operasyon aslında bir tanesi database üzerinde yazma, diğeri de dışarıdan dışarıdaki bir servise çıkaraktan işte dosyayı upload edip fiziki bir diske kaydetme operasyonu aslında bir bütünlük içerisinde ele alınması gereken operasyonlar. Yani bir kullanıcımız fotoğrafını upload edip database'e metadata bilgisi yazılmazsa bu bir problem. Ya da tam tersi olursa database'e yazılıp fotoğraf upload edilemezse bu bir problem ki bu problemler olabilir. Yani işte ne olabilir? Bir anda ülkede internetiniz yavaşlar hiç istemediğiniz bir şekilde ve hizmetleriniz aksamaya uğrar. Dolayısıyla upload edilemez fotoğraflar, latency'ler gecikmeye oluşmaya başlar. Ya da birileri çıkar kabloları sabote ederler, E, kıtalar arasındaki kabloları ve bir anda bütün işte Google hizmetleri çöküverir. Dolayısıyla ilgili cloud servislere çıkamazsınız. Bu gibi durumlarla baş etmek için tabii ki kurumsal çözümlerin çok e, önemli stratejileri oluyor. Disaster senaryolarında işte e, veri e, kurtarma merkezleri vesaire devreye giriyor, olağanüstü durum merkezleri devreye giriyor gibi ama yazılım tarafına baktığınız zaman da alınması gereken tedbirler var. Tedbirler var. Çünkü tam anlamıyla bir dağıtık sistem üzerinde yaşıyoruz. İşte bu bölümde biz aslında e, geliştirmek istediğimiz senaryoda bu adımları bir transactional bütünlük içerisinde ele almaya çalışacağız. Aslında tam anlamıyla bir distributed transaction olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi transaction'lar genellikle e, içerisine dahil olan bütün işlemlerin başarılı olmasını gerektiren senaryolarda ele alınıyorlar. Genellikle finans uygulamaları ve işte bankacılık çözümleri vesaire bu burada e, öne çıkartılır. Ama mesela bizimki gibi senaryolar da var. Dolayısıyla sosyal platformları vesaireleri düşünün. Bu tip dağıtık sistemler, işte binlerce mikroservisin bir arada koştuğu, bu mikroservisler içerisindeki haberleşmelerde belirli süreçlerin işte uçtan uca bütün steplerinin başarılı şekilde commit edilmesini gerektiren e, akışlar olabilir. Dolayısıyla buralarda dağıtık transaction'ı nasıl yöneteceğimiz önem arz eden bir problemdir. Şimdi konuyu daha iyi anlamak adına ben bir tane sequence diyagram ile bizim photo controller'ımızın arkasının nasıl çalıştığını sizlere anlatmaya çalışayım. Bu arada bu çizelgeyi ben hazırlamadım. Bunu Claude Sonnet dört nokta sıfır versiyonunu hazırlattım. Bizim solution'umuzdaki photo controller client'ının ve arkasını analiz etmesini ve burada bir sequence diyagram çıkartmasını istedim. İşte mesela bir A I agent'ı verimliliği arttırmak açısından bu amaçla kullanabilirim. Yani sonuç itibariyle bu sekans diyagramı çizmekle uğraşmak istemiyorum. Veya işte önüme bir legacy sistem geldi. Üzerine çalışmadım fakat akışları tam olarak bilmiyorum. Bu tip sekans diyagramlar hepimizin çok işine yarıyorlar. Dolayısıyla çat diye çıkartıyor. Tabii bunu kontrol etmek lazım. Gerçekten de akla yatkın, yani uygun mu diye. Şimdi gayet güzel ve başarılı bir sonuç aldı ve tam da bana işte burada bu, bu espriyi yaptıracak <laughs> şekilde bir e, İstanbul'da çok kullandığımız bir e, vasıta, taş, toplu taşıma aracı diyelim. Efendim söyleyeyim, onun arkasına bir yazı olarak geldi. E, şimdi şöyle bir bakalım. Gerçekten de bizim photo controller'ımızı aslında bir post mesajıyla geliyoruz. İşte orada bir boyut kontrolü var, dosya boyutu kontrolü var, tip kontrolü var vesaire. Buradan bir fail dönebiliyor, bad request'e dönebiliyoruz. Daha sonra kod akışı foto servisi sınıfımıza geliyor. Hatırlarsanız application katmanını dışarıya foto servisler üzerinden açıyoruz. Foto servisteki upload operasyona geliyoruz. D T O nesnemiz geliyor, stream geliyor. Ee, daha sonra burası photo handler'a akıyor. Bizim işte upload photo handler feature içerisinde tuttuğumuz photo handler'a geliyor. Burada aslında upload e, bu request'i handle ediyoruz. Bir D T O nesnesinin validasyon adımı var. Buradan geriye dönülebilir. Bad request gibi. Sonrasında ise burada tabii photo I D e, veya error vesaire var gibi şöyle e, şey yapayım, göstereyim. İşte upload photo handler'dan sonra ise iki tane step'imiz var. Bunlardan bir tanesi e, MinIO Storage'a dosyayı upload eden kısım. Bir diğeri ise fiziki database olan PostgreSQL'e işlemleri kaydettiğimiz kısım. Her ikisi de asenkron çalıştırılıyorlar ve her ikisinde de şu problem olabilir. E, dosya adı işte path error'ı olabilir veya başka bir sebepten işte storage service'e gidemez, yazamaz o tarafa gibi, yani exception üretilebilecek durumlar söz konusu olabilir.
Benzer şekilde aynı durum database operasyonu için de söz konusu. Burada da bir exception oluşabilir. Database'e ulaşamayız. Database'e yazma işlemi sırasında problem olabilir. Ee, veya işte gelen metadata'nın orada bir validasyonu ve kontrolü varsa, ki yok diye biliyorum hatırladığım kadarıyla. Buraya gelene kadar zaten validate ediyoruz. Ee, dolayısıyla orada success veya error durumuna düşebiliriz. Şimdi e, problem şu. E, burada herhangi bir adımda sıkıntı oluşursa, yani exception oluşursa diğer ve diğer adım veya adımlar başarılıysa ne yapacağız? Yani dosyayı kaydettik, dosyayı kaydettik başarılı bir şekilde ama database'e yazamadık. Ya da database'e yazdık ama dosyayı kaydedemedik. Bu durumda e, işlemin başarısız sayılması diye bir karar verirsek, yani bunlardan herhangi biri başarısızsa bütün işlem başarısız olmalı, bütün o transaction bütünlük e, geri alınmalı dersek, o zaman programın state'ini bir önceki konuma alabilmem lazım. Yani işte dosyayı upload ettim ama database'e yazamadım. Da upload ettiğim dosyayı silmem lazım. Ya da tam tersi senaryoda database'deki kaydı bu sefer silmem lazım gibi düşünebilirsiniz. Yani database'e yazdım ama dosyayı upload edemedim. Bu durumda database'de oluşan kaydı da silip geri alma düşünüyorum. Şimdi aslında bir database üzerinde birden fazla tablodaki insert, update, delete işlemleri özelinde düşünürseniz aynı database prosesinde transaction'ı rollback etmek, geri almak çok kolay işlemler. Ama şimdi farklı proseslerdeyiz ve network üzerindeki farklı proseslerdeyiz. Dolayısıyla buradaki yönetimde bir orkestrasyona gerek o gereksinim var en azından. Ya da bir takım eventlerle bunların birbirlerinden haberdar olması ve duruma göre işte e, en azından doğal bir şekilde eventual consistency'yi sağlaması lazım. Şimdi burada anahtar kelimelerden bir tanesi de consistency. Aslında bunları transaction içerisinde almak istememizin sebebi verinin tutarlılığını sağlamak. Yani sistem içerisinde bir fotoğraf upload edildiğinde bunun hem metadata bilgisinin hem de fiziki olarak kendisinin sistem içerisinde alındığını bilmem lazım. Bundan emin olmam lazım. Sistemin bundan emin olması lazım. Peki çözüm ne? Şimdi burada dağıtık sistemler dünyasına baktığımız zaman birkaç tane pattern karşımıza çıkıyor. Ve bunları da zaten duymuşsunuzdur. Hani işte e, e, bir tanesi Saga paterni. Bunlardan en çok duyduklarımızdan bir tanesi bu. Bir diğeri Outbox, Outbox pattern. Ee, bizim bu bölüm ve sonrasında ele alacağımız aslında Saga pattern olacak. Ee, bunun dışında e, hatırladığım kadarıyla Try, e, Confirm, Cancel diye bir pattern daha var.
E, ve işte two phase commit olması lazım. iki P C şeklinde yazılan bir de bu var gibi. Bunların tabii aralarında farklılıklar var. İşte kimisi diğerlerine göre yazılması, tasarlanması daha kolay. Mesela Saga pattern bana kalırsa kompleksitesi en düşük olanlardan bir tanesi ki şimdi yazacağız, hiç de <laughs> öyle olmadığını göreceksiniz. Diyorum yani dağıtık sistemler vesaire farklı yetkinlikler, farklı uzmanlıklar gerektirebiliyor. O yüzden kurumsal şirketler bunları uygularken bazen tuzaklara düşüp e, sahip olmadıkları yetkinliklerle bu işlerin üzerinden, üstesinden gelmeye çalışıyorlar. Bana kalırsa kişisel görüşüm bu. Veya biz tek başımıza aynı benim yaptığım gibi böyle devasa e, bir şeyin altına girmeye çalışıyoruz basit bir projede. Neyse, e, devam edelim. E, dolayısıyla işte Saga'nın kompleksitesi bana göre daha kolay. Mesela Outbox pattern, onu da ele almak istiyorum Saga'dan sonra. Bir de hani karşılaştırma ve kıyas açısından. Mesela biraz daha şey e, Outbox pattern aslında şeye göre kıyasladığınız zaman e, Saga'ya göre uygulanabilirliği biraz daha kolay diye düşünüyorum. Şey, e, şey zor diye düşünüyorum. Diğerleri de öyle aslına bakarsanız. Şimdi bunların dışında tabii ki e, bu e, işte e, try e, commit cancel pattern'i var mesela. O da kompleksitesi bence karışık. Şimdi bunları birbirleriyle nasıl kıyaslayabiliriz? Şimdi birkaç kriterle ele almak lazım. İşte complexity önemli. Yani uygulanabilirliği. Consistency'yi nasıl sağlıyorlar mesela? Saga genellikle eventually e, bir modda sağlar. Bunu bir araştırın. E, aslına bakarsanız. Hani bir şekilde sistem doğal olarak state'lerde doğru konuma geliyor. E, Outbox pattern'de ve diğerlerinde işte e, try, confirm, cancel, bunu ezberleyip öğreneceğim. Two phase commit gibi. Buralarda mesela consistency e, olayları daha güçlü sağlanabiliyor. E, ama mesela performans açısından e, sanki Saga daha yüksek performans gibi ama bunu metrik olarak ölçmedik, ölçmedim ben en azından. Mutlaka vardır bununla ilişkili kaynaklar. Çünkü bunu gerçekten sahada bir sistemde denemek lazım ve göreceli bir kavram. O sistemin içerisinde bulunduğu durum, koşul ve o anki işte e, network trafiği vesaire ya da uygulamanın bileşenlerine göre değişiklik gösterebilir. Ama genel bir ortalama, standart sapmalı bir ortalama belki çıkartılabilir. E ona göre bence Saga daha iyidir diye düşünüyorum. Şimdi recovery mekanizması diye bir kavram var. Şimdi bunu belki çok fazla şey yapmadım, anlatamadım belki ama şimdi burada transaction işlemlerde e, birisinde hata olduğu zaman state'i geriye almak demek aslında bir recovery mekanizması e, gibi düşünebilir miyiz acaba? Yani e, tekrardan state'i kurtarmak, korumak, belki böyle düşünebiliriz. Burada mesela Saga'da biz bunu manuel olarak kendimiz kompanse edeceğiz. Hatta compensation diye genellikle geçiyor. Compensate diye fonksiyonlar isimlendiriliyor. Yani kendimiz manuel olarak geri alıyor olacağız. Ee, diğerlerinde genellikle bunlar otomatik karşılanıyor. Hangi case'lerde peki şey yapabiliriz? Belki bir özet tablo yapsaymışım. Güzel olmuş buraya.
Ee, mesela şimdi use case olarak sagaları genellikle böyle business workflow'larda daha çok tercih ediyorlar. Gördüm veya okuduğum kadarıyla kaynaklardan. Ee, event publishing gibi durumlar, yani event bazlı sistemler olduğunda outbox pattern biraz daha e, öne çıkıyor. Ee, efendim söyleyeyim, işte finansal transaction'lar varsa mesela e, işte e, try, commit, cancel daha böyle şey e, gibi ya da işte legacy bir sistem söz konusuysa genellikle işte on beş yirmi yaşındaki uygulamalar vesaire varsa burada zaten Microsoft'un meşhur D T C, Distributed Transaction Coordinator gibi mekanizmaları da devreye giriyor. Veya işte servis bazlı e, kendi e, dinamik e, transaction'ı hani dağıtabilen yapıları devreye girebiliyor gibi e, şeyler söz konusu. Tabii bunlar tamamen dağıtık sistem tasarımının konuları, çok daha geniş kavramlar, kitaplar yazılmış, yani saatlerce kurslar var. Ben çok kısa yüzeysel geçtim. Lütfen araştırın. Hani resmi kaynaklardan bunlara bakın. E, farklı vakaları ve use case'leri okuyun derim. E, dedik. Şimdi ben Saga'yı burada önce örnekleyeceğim. Bir iki bölüm, en az iki bölüm olur tahminimce veya üç bölüm, bilemiyorum. Sonra bir outbox pattern'e de e, bakarız. E, şimdi e, göreceksiniz uygulama yaparken, hani kodları yazarken karmaşık gelecek. Yani kompleksitesi bu tip basit bir sistem için yüksek aslında belki de olacak. Eee Şimdi e, eventual consistency demiştim. O çünkü e, anında o tutarlılığı sağlama gibi bir aksiyonu yok. Yani catch'lerde, exception'da yakalayıp hani biz manuel bir takım şeyler yaptırıyoruz gibi. E, bir şey dezavantajımız var. İşte kompanse edecek logic'leri hep yazmamız gerekiyor. Yani en baştan e, her step için bir de geri alma adımını yazmamız lazım. Bu biraz zahmetli olur. Bizde iki step var ama iki adım var ama İşte e, altı yedi adım içeren bir şey varsa, süreç varsa her birinde tekrar geri alma adımlarını yapmak gerekiyor falan. Ee, belki hani performans şeyler olabilir. State management'ı biz gene e, elle yapacağız burada gibi vesaire. Ama tabii ki böyle şey dezavantaj gibi gözükebilir bunlar ama avantajları da var. Yani işte dağıtık transaction garantisi sağlayacağız, hataları recover edebileceğiz. Ee, her adımı detaylı loglayacağımız için mesela observability adına da önemli bana kalırsa. Yani e, çünkü e, bu tip hata oluşturan sistemlerde e, şey yapmak önemli. E, hataları tespit edebilmek adına detaylı e, loglar loglar önemli. İşte mesela hatanın olduğu andaki entity'lerin state'leri neydi? Yani o entity'lerin içeriği ne mesela, bu bile çok kıymetli bir bilgi. E, gibi şeyler var. Bu arada şurada şeyi göstermeyi unuttum ben. E, Claudio Sone ile bayağı bir hani bu konu üzerine istişare bayağı bir değil de bir iki konuşmada halletti. E, bu arada hani bir parantez açmak lazım. Gerçekten de hani beni hızlandırdığı için burada aslında e, bunu tavsiye ediyorum size. Ama mutlaka denetleyin, kontrol edin. E, Fakat şu anda hani mesela Eylül iki bin yirmi beş ayı itibariyle dediğim Sonnet dört sıfır versiyonu bayağı başarılı kodlama konusunda ee, şeklinde düşünüyorum. Ama tabii ki belki hani kodlamayı bildiğimiz için e, sonuçlarını yorumlarken şey yapıyoruz. Yani sequence diyagramın ne olduğunu biliyorum. Daha önce çok tasarladım ettim. E, kodumu da biliyorum. O yüzden bu diyagrama baktığım zaman doğru geliyor mesela gibi. Burada da hani şeyi anlatıyor. Saga Execution Flow'u şu anda anlatıyor bize. Hani onu da örneklemesini istemişti. Burada Saga'yı implemente edersek nasıl bir sequence diyagram ortaya çıkar? Örneğin mesela dosya upload işlemi başarılı şekilde gerçekleştirdi. Yeşil kutucukta gördüğünüz gibi. Ama metadatayı kaydederken fail etti. Yani database'de bir hata aldı, exception. Ondan sonra bakın gördüğünüz gibi compensation phase e, çalışıyor ve neyi çalıştırıyor? Delete async fine'i. Yani aslında şu tabii aynı hizada yeşil ve sarı kutucuklar, öyle okumak lazım. Fotoğraf upload hizmetini yaptığı iş geri alınıyor, compensate ediliyor. Diğer türlü de değişebilir tabii ki ve bu da tabii ki yolumuzun gönlüm Sonnet ya da Claude yazdı ben sürdüm kader böyle bir şey dedirtiyor bizlere adeta. Neyse, bu şeyleri <laughs> bir kenara bırakalım ve biz aslında artık implementasyon safhasına, yani kod tarafına geçelim. Şimdi bu bölüm dilerseniz e, sözleşmeleri, kontratları, yani bir başka deyişle soyutlamaları ekleyelim. Şimdi şöyle ki biz tek bir senaryo ele alıyoruz ama sistemimiz içerisinde bu tip sagayı uygulayacağımız başka durumlar, case'ler olabilir. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Bunu, e, bu davranışları standartize etmek lazım runtime'ımız için. O yüzden yapacağımız şey buraya e, şey koymak, e, interface'ler koymak. Şimdi şöyle yapayım. Şuraya ben e, distributed e, dis, dis, şimdi düşünün distri, distributed e, transaction diyeyim. Nasıl isimlendireyim diye düşünüyorum da. Distributed Transaction diye bir klasör açayım. İçerisine hatta bir tane de Saga diye bir klasör açayım. Bu proje biliyorsunuz daha böyle deneysel eğitim amaçlı bir proje olduğu için böyle kalabilir. Daha sonra isimlendirmelere bir bakmak lazım. Ama ben böyle daha sonra bakacağız diyorum da unutmamak da lazım. Bunlar sonra teknik borç oluyor çünkü. Ama şimdi bulmak açısından kolay olur. Şuraya bir tane şimdilik e, bir interface ekleyeceğim arkadaşlar. Ne diyelim, işte iSaga olur. iSaga Provider olur. Şimdilik iSaga olarak kalsın. Şimdi e, şöyle bir şeyi de vurgulayalım öncelikle. Şimdi Saga'yı e, iki şekilde implement edebiliriz. Belki üçüncü de vardır. Yani en son hatırladığım kadarıyla iki taneydi. Bir tanesinde bir model bir e, chef kullanıyor. Yani orkestrasyon yapıyorsunuz aslında. E, bir bütün stepleri, execution'ını ele alan, handle eden bir tane orkestratör oluyor.
Diğer modelde ise koreografi e, olarak geçiyor. E, koreografi bana çok karışık geliyor açıkçası. Çünkü stepler kendisinden sonra gelen stepleri biliyorlar. Daha çok e, böyle event bazlı yürüyen bir haberleşme sistemi var. Ama belki bunu da bir macera e, edebiliriz. Yani öğrenmeye çalışabiliriz. Şimdi bu interface'imizde şöyle yapalım. T request ve result olsun. E, şöyle. Şöyle değil tabii ki, ben şöyle sağ, e, daha basit ve sade kullanacağım. Şöyle bir interface tanımlayalım. E, geriye T response dönen e, T result yaptı aslında bu. T response yazmak istiyorum ben. Response daha anlamlı. Biliyorsunuz hani buralarda genelde T, K gibi isimlendirmeler de kullanılıyor ama bence şu isimlendirme şeyi daha güzel. Yani bu aslında bir request'tir, generic request tipidir. Bu da generic response'u ifade ederi. Daha güzel söylüyor bence bu isimlendirme stratejisi. Ee, burada bir tane işte execute e, async metodumuz var. Şöyle execute async metodumuz var. Execute async metodumuz t request alacak. Bir de şurada bir cancellation token e, kullanmakta fayda var bence. Buna bir de default değer verelim. Şimdi e, bu arada şu şey geldi aklıma şimdi. Pek çok yerde bizim cancellation token'ımız var. Böyle default kullanıyoruz handler'larda vesaire ama hiç bunları e, ele almadık. Yani early return noktalarında metotların başında bir cancellation söz konusuysa return etmesi lazım onların. E, o şimdi geldi aklıma. Bunu da şey yapmak lazım aslında, düşünmek lazım. İşte bu genel saga interface'imiz orkestratör için aslında bir şey davranış biçimi sunuyor. Bir başka interface'imiz de e, bu iSaga Step olarak e, yazacağım. Bunlar bu da aslında e, stepleri ifade edecek. Yani hani az önce bahsettik ya, işte şeyler var. Hatta şu oluyor mu bakayım tam olarak şimdi bakacağım. E, step data execute'um var. Evet, böyle önerdi. Step data cancellation e, token'ım var. E, ha şu ama şey olacak burada. E, burası result dönecek. E, yine step datasını dönecek. Yani state'i taşıyacağım bir nesne aslında bu. Burası compensate async t step datayı alacak. E, cancellation token'ımız var default olarak. Güzel. Şimdi bu ikinci interface'imiz ise aslında step'leri e, handle edeceğimiz interface'imiz. Yani işte dosya upload'u e, implementasyonu bu interface'i implement etmeli. E, işte database yazmayı ele alacak asıl işte e, step uygulayıcısı da yine bu interface'i implement etmeli. Buralarda execute fonksiyonları birbirleriyle karıştırılabilir bazen. Yukarıdaki orkestrasyonun e, execute, yani stepleri işletildiği e, yer olarak düşünebilirsiniz. Step'lerin ise hepsi kendi execution mekanizmasına sahip. Ve tabii ki bir de compensate fonksiyonu var. Compensate'i niçin kullanacağız? Geri alma operasyonlarını burada yazıyor olacağız. Ee, onuncu satırda tanımladığımız execute async metodunun özelliği de şu. Dikkat ederseniz geriye step datayı döndürüyor. Parametre olarak aldığını tekrar geriye veriyor. Çünkü onun üzerine biz aslında state management'ı yapıyor olacağız. Ee, işte orada mesela işlemin başarılı olup olmama durumunu da saklayabiliriz. Hangi işlemin, hatta bütün steplerin başarılı olup olmama durumu e, step data'da olabilir belki. Şimdi düşünüyorum. E, ki şey yapalım. E, işte herhangi bir step'te e, a bu step başarılı mıydı değil miydi e, kıyaslayabilirim. Bu arada tabii aklıma geliyor, yer yer söylemediğimiz birçok şey olabilir. E, şimdi şöyle bir e, kaotik durum da var. Mesela biz burada execution'larda hep try catch mekanizmalarında exception'ı yakalayacağız ama daha ilk exception'da acaba vaz mı geçmek lazım? Yani geriye doğru gitmesini sağlayan kompanse etmek mi lazım? Yoksa işte en azından bir üç kere dene mi demek lazım? Mesela bu bir tam anlamıyla retry mekanizması. Yani bir kere yaptım, başarılı olamadı. Bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim üçüncüde. Yine olmazsa geriye al. Ya da evet, üçüncüde de başarılı olamadı. O zaman ne yapacağız? İşte bütün devreyi kes mi diyeceğiz yani. Circuit breaker gibi bir şey mi yapacağız? Ya da e, o durumu daha da dramatize edeyim mi? Şöyle yapalım. Exception'a düştü. Catch'te yakaladık. Kompanse etme adımını başlatıyoruz ya da geçiyoruz. Orada da exception aldık belki de. <laughs> E, ne olacak gibi. Burada tabii işte bunları yönetmek biraz da şeyle alakalı, hani tecrübe etmekle alakalı bunları e, diye düşünebiliriz. Şimdi e, gene bir yirmi iki dakikayı bulmuşuz. Dilerseniz bugünlük bölümümüzü burada bırakalım. E, bu bölümü burada bırakalım. Bir sonraki bölümde asıl implementasyon safhasına geçelim. Evet, tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.